Yeniden merhabalar arkadaşlar. Atatürk'ün kenti Yalova'dan kucak dolusu sevgilerle. Bugün değişiklik yaptım. Coğrafyanın atölyesi mutfağı doğanın tam içerisine geldim. Sürekli tahta başında olmamdan sıkılmışsınızdır diye nasıl eğlenceli hale, nasıl keyifli hale getirebiliriz diye yaşadığım ilçe Termal'in ormanlarına, kaplıcanın yoğun olduğu bölgelere geldim. Öncelikle size Yalova'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü artık iller ÖSYM tarafından yoklanmaya başladı. Nasıl yoklanmaya başladı? Hangisi bir sınır ili değil veya Yazılıkaya Platosu'nun hangi illeri kapsadığı gibi sorular gelmekte ve gelmeye devam edecektir. O yüzden hemen Yalova'ya geçmek istiyorum. Yalova deyince aklımıza ne gelecek? Yalova deyince kesinlikle benim bilmem gereken Türkiye'deki en küçük yüz ölçümüne sahip il. Bir diğeri Türkiye'de ilk geofit bahçesinin kurulduğu yer. Üçüncüsü kivi üretiminde dünyada 7. ve Türkiye'de 1. Bu yüzden önemli. Tersaneler bölgesi yani gemi yapımında Türkiye ekonomisine ciddi katkıları söz konusu. Ve unutmadan Yalova bir turizm şehri, turistik bölgeleri. Neden diye soracak olursanız İstanbul ve Bursa arasında kavşak noktasında yer aldığı için Yalova'da gelişme göstermiş ve bunda en önemli pay bacasız sanayi dediğimiz turizm. Çınarcık'ın yer alması, yaz turizmi ve en önemlisi 4 mevsim turist çeken termal bölgesi. Termal bölgesinin gelişmesinin sebebi Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer almamızdan dolayı kaplıcaların var. Yani ne demek oluyor? Termal aynı zamanda bir deprem bölgesi. 99 Gölcük depreminde en büyük yaralardan birini de Yalova ili almıştır. Termal ne açıdan önemli? Kaplıca turizmi ve sağlık turizmi açısından çok çok önem arz ediyor. Hemen önünde bulunduğumuz buhar kürü, ayak suyu ve göz suyu gibi şifalı sular kendi içerisinde birçok alt dala ayrılıyor. Bunun sebepleri yerin altındaki fay hattından gelen sıcak su. Yani onun da altında bulunan magmadan alıyor kaynağını. Bu yüzden kilometrelerce öteden hatta diğer kıtalardan insanlar termal turizmi için Türkiye'yi tercih ediyor. Bunun sebepleri şifalı sular olması. Yalova termal bölgesi ben neyi bileceğim? Sıcak su kaynaklarının, termal turizminin geliştiği ve sağlık turizminin geliştiği ve dışarıdan günlük göç aldığını ben bileceğim. Başka ne diyebiliriz bu konu hakkında? Türkiye genç bir ülke olduğu için ve kırıklı yapının en çok Ege'de bulunduğu için sağlık turizmi ve termal turizminin Ege bölgesinde geliştiğini bileceğim. İl olarak sağlık turizminin en fazla geliştiği yer Afyon bölgesi ki ben biliyorum ki sıcak suyun buharından elde edilen jeotermal enerji ülkem açısından çok önemli. Çünkü yenilenebilir bir kaynak, çevre dostu, doğayı kirletmeyen, yani jeotermal enerji sıcak suyun buharından elde edilen elektrik enerjisi. Denizli, Sarayköy, Aydın, Germencik ve Çanakkale, Tuzla jeotermal santrallerimizin olduğu yerlerden bir tanesi. Yalova Termal'i tekrar özetlemek istersem kaplıca turizminin geliştiği bir bölge. 4 mevsim il dışından misafirlerini alır. Bundaki en büyük sebep sıcak suların varlığı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.